Diyarbakır'da korkunç bir olaya kurban giden Narin Güran olayında zanlılarla ilgili hesap vakti geldi. 7 Kasım günü 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk duruşması görülecek olan Narin Güran ölümünün kronolojisini çıkardı. Narin'in arkadaşı gördüğü her şeyi anlattı. Anne Yüksel Güran ise narini kimin öldürdüğünü itiraf ettiği öğrenildi. Nevzat'ın eşi ise Salim Güran'ın üvey annesi Süheyla Özkan'ın kendisinin evine gelerek söyledikleri her şeyi A Haber'e anlattı. Gelin hep birlikte önce Narin'in arkadaşının anlattıklarına, sonra ise Nevzat'ın eşine ve Narin'in annesinin neler söylediklerine bir göz atalım. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Narin Güran cinayetiyle ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Sadece Sözcü'nün ulaştığı bu görüntülerde Narin'in kaybolduğu günlerde jandarma ile birlikte köye gelen kadın psikolog ve pedagogların olay günü Kur'an kursundan birlikte çıktıkları Narin'in arkadaşlarıyla yaptıkları görüşme ve mülakat görüntüleri yer alıyor. Görüntülerde Narin'in saat 15.15'te okul kamerası açısından çıkarak tepeye doğru yürüdüğü o tepede Narin'in arkadaşıyla uygulamalı bir görüşme gerçekleştirildiği belirlendi. Görevlilerin korkup ürkmemeleri için Narin'in iki arkadaşıyla sanki oyun oynuyorlarmış gibi bir hava yaratarak sorular sordukları görülüyor. Kadın görevlilerin "Buradan nereye doğru gidiyordu Narin?" diye soruyor. Narin arkadaşı eliyle evini işaret ediyor. Kadın görevli yani evine doğru gidiyordu diyerek kendisini teyit ediyor. Görüntünün devamında sen Narin diye seslendiğinde Narin nereye geldi diye soruyor. Arkadaşı da Narin'in saat 15.15'te okul kamerası açısından çıktığı okulun hemen yanındaki tepeden aşağıya doğru yürüyerek seslendiğimde buraya doğru geldi diye cevap veriyor. Görevli bu kez evet tamam, şimdi git oraya. Narin olarak dur bakalım, Narin'in durduğu yerde dur diyor. Kadın görevli bu kez tamam. Peki ondan sonra nereye doğru gitti Narin diye soruyor. Çocuk da eliyle işaret ederek bu yukarıya doğru gitti diyor. Görevli tamam tepeye doğru gitti ve son olarak nereye kadar gittiğini görebildin. En son gördüğün yer diye soruyor. Çocuk da eve kadar gitti diyor. Görevli en son gözünün görmediği Narin'in kaybolduğu nokta eve doğru gittiği yer diyor. Pedagoglarla birlikte yürüdükten sonra duran çocuk noktayı gösteriyor. Kadın görevli de tamam buraya mı geldi? Narin buraya geldi diyor. Çocuk evet yanıtını veriyor. Görevli bu kez Narin'le burada konuştunuz. Tam olarak ne konuştunuz Narin'le? Ne söyledin? O sana nasıl bir cevap verdi diye soruyor. Çocuk da Narin ne yapıyorsun dediğimde o da bana döndü ve yemek yiyip geleceğini söyledi diye cevap veriyor. Yani anlayacağımız Narin evine gittikten sonra öldürüldü. Hani babası diyor ya Narin bu tepeye hiç çıkmamış. Demek ki çıkmış, evine de gitmiş.
İtirafçı Nevzat Bahtiyar'ın eşi ise A Haber'e özel açıklamalar yaptı. A Haber muhabiri Sinan Yılmaz'ın eşiniz Nevzat Bahtiyar ifadesinde Narin'in cesedini eve götürdüm, çuvala koydum dedi. Siz o gün eşinizi gördünüz mü? Sorusunu öyle bir şey yok diyerek yanıtladı. İtirafçı Nevzat Bahtiyar'ın eşi A Haber muhabirine yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Salim Güran'ın üvey annesi Süheyla Özkan cesedin bulunduğu gün evimize geldi. Bize Salim tutuklandı, Nevzat da tutuklanacak dedi. Yemek yedi, evden çıktı, Arif Güran'ın evine gitti. Sonrasında Salim Güran'ın kardeşi Barış Güran gece saat 11'de jandarmayla evimize gelerek eşim Nevzat Bahtiyar'ı yakaladı. Çıkan iddialara göre Salim Güran belki ihaleyi Nevzat'a bırakmak için Nevzat'ı ele vermek istedi denildi. Nevzat Bahtiyar soruşturma kapsamında gözaltına alındığında verdiği ilk ifadesinde Narin'i Eğertutmaz deresine kendisinin gömdüğünü itiraf etti. Bahtiyar olayın detaylarını anlatırken amca Salim Güran'ın kendisine cesedi saklaması için 200 bin lira teklif ettiğini belirtti. İfadesinde Salim cesedi arabasında getirdi, battaniyeye sarılı haldeydi. Önce birlikte cesedi bir çuvala koyduk, ardından muhtar ayrıldı ve çuvalı kendi aracıma alarak dere yatağına götürüp gömdüm, dedim. Bu açıklamalar olayın aydınlatılması adına önemli bir itiraf olarak kabul edildi. Ancak Nevzat Bahtiyar, ikinci ifadesinde farklı bir iddiada bulunarak Salim Güran'ın kendisini ve ailesini öldürmekle tehdit ettiğini öne sürdü. Bu tehditler sebebiyle isteksizce bu suçu işlediğini iddia eden Bahtiyar, olayın gelişiminde kendi isteği dışında yer aldığını savundu. Tüm bu ifadelere rağmen savcılık tarafından yapılan değerlendirme sonucu Bahtiyar hakkında kasten öldürmeye iştirak suçlamasıyla tutuklama kararı verildi. Olayın ayrıntılarını çözümlemek için başlatılan derin soruşturmada iddialara göre Narin'in annesi olayın arkasındaki gerçeği bildiğini ve kimin öldürdüğünü mahkemede söyledi. Ailenin iç meselelerinin ve bu olayın ardındaki gizemin mahkemede netleşeceği düşünülüyor. Olayla ilgili olarak kamuoyuna yansıyan bir diğer iddia ise Narin'in evde görüp de şok geçirdiği olayın yüz kızartıcı bir nitelik taşıdığı yönünde. Bu durumun Narin'in ölümüne zemin hazırladığı ve ailenin bazı sırlarını açığa çıkardığı düşünülüyor. Anne Yüksel Güran'ın olayın detaylarına dair bazı önemli bilgiler verdiği ve kendisini bazı ifadelerle ele verdiği iddia ediliyor. Çalışmaların devam ettiği 2 Eylül'de Narin'in annesi Yüksel Güran ile kadın jandarma personeli arasında geçen diyalogda anneye kızının bulunabilmesi amacıyla verebileceği bilgiler var ise bildirmesinin faydalı olacağı telkini üzerine yapılan gözlemlerde henüz Narin bulunamamış olmasına rağmen kızının öldüğünden adeta emin olduğu, kızının durumuna üzülmekle birlikte oğlu Enes'i koruma çabası içinde olduğu, tedirgin davranışlar sergilediği ve Narin'in bulunmasını istiyorum, Oğlum Enes için ne yapabilirim? Şeklinde söylemlerde bulunduğu tutanak altına alınmıştır, denildi. Bu konuşmalarından sonra anne kendisini ele verdiği ortaya çıktı. Narin'in cansız bedeninin bulunduğu gün kadınlar arasında tartışma ise adeta Narin'in kimin öldürdüklerini açıkladılar. İşte o detaylar. İddianamede 8 Eylül'de saat 8:30 sıralarında jandarma sualtı arama kurtarma görevlilerince Tavşantepe mahallesinde Eğer Tutmaz Deresi'nde derenin toprakla birleştiği kısımda 3 kaya parçasının altına sıkıştırılmış çuval içerisinde Narin'in cansız bedeninin bulunduğu, ilk incelemede sol bacak diz kısmında kopma olduğu, cesedin bulunduğu yerin yan tarafında kaval kemiğine benzer kemik parçası ve küçük parçacıklar bulunduğu yer aldı. Narin'in cansız bedeninin bulunduğu gün, evlerinin olduğu bölgede kadınlar arasında tartışma yaşandığı kaydedilerek, Melike Güran'ın topluluğa hitaben "Biz bir şey yapmadık" dediği, Maşallah Güran'ın karşısında Salim Güran'ın eşi Melek Güran olduğu sırada "Herkes her şeyi biliyor, beni konuşturmayın" şeklinde bağırdığı, Birsen Güran'ın Narin'in annesi Yüksel Güran'a "Biz mi yaptık sanki üzerimize geliyorsunuz" şeklinde bağırdığı, Remziye Çabaş ve Yasemin Gül'ün ise "Doğruyu konuşsaydınız bu aşamaya gelmezdi" şeklinde bağırdığı, Nesrin Güran'ın da Yüksel Güran'a doğru bağırdığı tespit edilerek tutanak altına alındı denildi.